Bir adam görsek, yüzlerce insanı bir yerden bir yere sevk ediyor, yönlendiriyor. Biliriz ki o adam bunu rastgele yapamaz. İnsanlar onu dinlemez. Bu adam bir memur olmalı. Arkasında bir devlet olmalı ki tüm insanlar onu dinlesin, söylediklerini yapsın. Trafik polisi gibi. Gözümüzle devleti görmesek de bunu anlarız. O adam hal diliyle diyor. Ben bu işleri tek başıma yapamam. Bu kadar insanı idare edemem. Ben de emir kuluyum. Devlet namına bu işler gerçekleşiyor. Devlet namına insanlar beni dinliyorlar. İşte kainattaki tüm olayların perde arkasında da bu var. Binlerce çeşit meyveler, çeşit çeşit farklı kokuda, tatta ve şekilde. Bakıyorsun kupkuru odunlardan meydana geliyor ve topraktan çıkıyor. Aklen anlamalıyız ki bütün bunlar rahmet hazinesinden çıkıyor ve perde arkasındaki bir zata işaret ediyor, belki gösteriyor. Mesela inekten süt çıktığını görüyoruz, doğru mu? O besleyici olan sütün meydana gelmesi ilim ister, şefkat ister, kudret ister. İnek hal diliyle bunları ben yapamam, bu sütü ben meydana getiremem, bu özelliklerin hiçbiri bende yok diyor. Mahlukat arasında en zeki olan insan dahi yıllarca ilim öğrendikten sonra sütü inceleyebiliyor. İşte ineğin ya da süt veren tüm memelilere tam ihtiyaç anında o sütün verilmesi, yavrularının beslenmesi onun rahmet hazinesinden olduğunu gösteriyor. Çünkü o inek de o sütten habersiz. O sadece ot yiyip vazifesini yapıyor. Aynı şekilde tavuğun günlerce oturduğu yumurtadan bir canlı çıkıyor. Hayat sahibi, ona benzeyen bir mahluk. Bu bundan nasıl çıkabilir diyorsun. Tavuk yumurtaya nasıl hayat verebilir? DNA'sını nasıl dizebilir? O süreçleri anbean nasıl gerçekleştirebilir, kontrol edebilir? Tavuk da oturuyor ve bekliyor. O suret, gaga, hayat başka bir zat tarafından o yumurtadaki civcive veriliyor, giydiriliyor. İşte tavuğundan ineğinden, bitkisinden toprağına, yıldızına tüm mevcudat emre itaat ediyor. Aynen uyguluyorlar. Bal emri arıya, meyve ver emri ağaca, yak emri ateşe, ıslat emri suya, dön emri gezegenlere, yıldızlara, pek çok gök cismine verilmiş. Ayette de buyurulduğu gibi hepsi kendi yörüngesinde yüzmekte, dönmekte. İşte bunların her biri akıl gözüne gösteriyor ki bunları yaratan, şekillendiren, idare eden, anbean gözeten, ayakta tutan bir ilah olmalı. Bu zorunlu ki biz buna Allah Azze ve Celle diyoruz. Ve bunların her biri bize yaratıcımızdan, Allah'tan haber veriyor. Peki şu klasik bir soruya beraber bakalım. Allah'ı gözümüzle neden göremiyoruz? Birinci olarak sanatkar bizzat sanatın içinde aranmaz. Ondan daha üstündür, yücedir. Sanatın içine sığmaz. Bir ressamı resmin içinde, bir yazarı kitabın içinde bizzat görmeye çalışmak <laughs> mantıksızdır. Bir resmin içine bakıp ya bunun ressamı nerede diyebilir miyiz? Bu saçma olur değil mi? Ama o eserden çıkarımlarda bulunarak o kişiyi yakından tanıyabiliriz. Aynen biz de yarattığı eserlerden, mevcudattan, kainattan Allah'ın eserlerini görebilir ve eserden müessire, eser sahibine, bu muazzam fiillerden fail olan Allahü Teala'ya geçebiliriz. Onu aklen bulup tanıyabiliriz. Sanatkar sanatta aranmayacağı gibi Allah da zaman ve mekandan münezzehtir. Yani Allah ezeli ve ebedi olduğundan zaman ve mekan gibi kavramlar bizim için geçerli kaidelerdir. Biz bu olguların içinde yaşar, dışına çıkamayız. Ama Allah için bu geçerli değildir. Allah zamanı ve mekanı yaratmıştır ve yarattığı şeylerle sınırlanamaz. Kayıt altına alınamaz. İlah olmanın gereği budur. Onların kuralına uymaz. O daha üstündür. O onlarla sınırlanamaz. Araf suresi 143. ayette de bu mesele aslında şöyle ifade ediliyor. Musa aleyhisselam bir gün Allahu Teala'yı görmek istiyor. Ve Rabbim bana görün, sana bakayım diyor. Allahu Teala da sen beni asla göremezsin. Fakat şu dağa bak. Eğer o yerinde durabilirse sen de beni görebilirsin diyor. Ve Allahu Teala o dağa bir nebze tecelli ettikten sonra dağ paramparça oluyor. Musa aleyhisselam da bayılıp düşüyor. İşte bu hikayeden anlayacağımız üzere Allahu Teala zatı itibariyle bu dünyaya sığmazken, gözle görülmezken isim ve sıfatlarıyla her yerdedir. Biz güneşe milyonlar kilometre uzak olsak da güneş ışığıyla bize çok yakındır. Aynen bu şekilde de Allahu Teala'ya biz ne kadar uzak olsak da o bize şah damarımızdan daha yakındır. Çünkü zaman ve mekanla sınırlanmamıştır. İkinci olarak insan belli sınırları olan bir varlıktır. Doğru mu? Yani hepimizin belli sınırları, belli kabiliyetleri var. Mesela kulağımız sadece belli frekans aralıklarını duyar. Gözümüz de belli renkleri, belli boyutları görür. Yani elbette belli bir sınırı vardır. Mesela soyut şeyleri göremeyiz. Bunu hepimiz biliyoruz. Bununla beraber küçük bakteri ve organizmaları da göremeyiz. Hücreleri, havayı, kızılötesini, ultraviyole ışınları, radyasyon gibi göremediğimiz aslında pek çok şey var. Kime sorsak ya da çocukluğumuzdan beri bildiğimiz, düşündüğümüz güneşin rengini sarı sanarız. Ancak güneş sarı değildir. Eğer ki uzaya çıkıp kör olmadan güneşe doğrudan bakacak olsaydık renginin sarı değil beyaz olduğunu görürdük. Tabi bunu gidip de çıplak gözle kontrol etmeye kalkmayın. Çünkü çok kısa süreliğine bile güneşe doğrudan bakmak gözlerimize büyük zarar verebilir. Atmosfer filtresinden geçip bizim gözümüze güneş göründüğü için biz onu sarı algılayabiliyoruz ama hakikatte aslında beyazdır. Güneşe çıplak gözle uzun süre bakmak bile mümkün değilken Allahü Teala'yı da gözünle görmeyi bekleme. Yani gözüne çok güvenme dostum. Her şeyi maddede arama. Her şeyi maddede arayanların akılları gözlerindedir. Göz ise maneviyatta kördür. Kendini göz ve görünen alemle sınırlama. İçindeki cevhere bak, aklına kalbine bak. Olayları onlarla değerlendirmeye çalış. Üçüncü madde olarak gelin şu akıl gözünden biraz bahsedelim. Ne demek bu akıl gözü? Akıl gözü maddi gözden daha üstündür. Akıl gözüyle maddi olmayan şeyleri, soyut kavramları, sevgi, saygı gibi gözlemleyebilir. Gözlemlediğimiz şeylere mana yükleyip rasyonel ilişkiler, bağlantılar kurabiliriz. Akıl buna yarar. Akıl iki şeyi bağlamak demektir. Bağlantı kurar, değerlendirme yapar, mana yükler.
Bir kitap okuduğun zaman harfler bütünü kelimeleri oluşturur. Kelimeler de cümleleri oluşturur ve onlar senin aklında bir imgeye tekabül eder. Halbuki harflere ya da kelimelere baktığımızda onlar bize bir mana söylemez, bir mesaj vermez. Ama onları birleştirip biz onların arkasındaki manayı yakalarız. Biri sana özel bir günde hediye verdiğinde onun sana olan sevgisini, ilgisini anlarsın. Verdiği şeye, maddeye odaklanıp mesajı kaçırırsan karşıdaki insanı da kırabilirsin, mesajı da anlamamana yol açabilir bu durum. Yani meselelere, maddeye arkasındaki mana itibariyle bakmalıyız ve değerlendirmeliyiz. Çünkü insan olmanın, akıl sahibi olmanın gereği budur. Dördüncü madde olarak da şiddeti zuhurundan, zıttının ademinden ve azameti ihatasından biz Allahu Teala'yı göremiyoruz. Bu kelimeleri gelin beraber açalım. Şiddeti zuhur demek o kadar şiddetli bir şekilde zuhur ediyor ki bazı şeyler o derece açık ve göz önündedir ki bu açıklık onların görülmemesine, fark edilmemesine sebep olur. Her yemekten sonra Allah'a şükretmek aklımıza gelir belki. Ama her nefesten sonra şükretmek aklımıza gelmeyebilir. Çünkü bu nimet devamlıdır. Saklanmasına, unutulmasına sebep olur. Zıttının ademinden. Yani insan aklı her şeyi zıttıyla bilir. Yani biz aydınlığı karanlığın olmasıyla, sıcağı soğuğun olmasıyla, sağlığı hastalığın olmasıyla, hayatı ölümün olmasıyla anlamlandırırız. Yani zıttını bilmezsek o bize ülfet, alışkanlık peyda edeceği için bizim onu anlamamız daha zorlaşan bir hale gelebiliyor. Her şeyi zıttıyla bildiğimiz için ve Allahu Teala'nın zıttının ademinden, zıttı olmadığından, tecellisinin çok şiddetli olmasından ve azamet ihatasından, yani büyüklüğünün o kadar kapsayıcı olmasından dolayı biz onu görmediğimizi düşünebiliyoruz ya da tam manasıyla bazen kavrayamayabiliyoruz. Aynı şunun gibi aslında. Sudaki balık hiç sudan çıkmadığı için suyun dışında olmak ne demek bilmiyor ve suda olduğunu dahi fark edemiyor. Biz de Allah'ın mülkünün dışında olamadığımızdan ve onun büyüklüğü her yeri kuşattığından Allah'ın mülkünde olduğumuzu unutabiliyoruz. Aslında her şey bize Allah'ı gösteriyor. Her şey onu anlatıyor. Her şey ondan haber veriyor. Sebepler perdesini bir aralayabilsek Allah-u Teala'ya çok daha yakın olabileceğiz. Bununla beraber şu sözü daha iyi anlayabiliriz aslında. Sebepleri kaldır aradan, zahir olsun yaradan. Beşinci madde olarak Allah bizden gayba iman etmemizi istiyor. O iman edenler ki onlar gayba iman ederler diye Kur'an-ı Kerim'in hemen başında Bakara suresinin 3. ayetinde Allahu Teala bizlere buyuruyor. Yani bu gayb ne demek? Bunu biraz açmak lazım. Yani gayb gizli, görünmeyen, bilinmeyen, gözlemlenebilir alanda incelenemeyen demek. Yani iman etmek, inanmak da tam olarak burada aslında. İman görmeden inanmaktır. Allah da bizden bunu istiyor. Onu gördüğü zaman herkes iman etmek, inanmak mecburiyetinde kalacak zaten. Önemli olan Bu imtihan dünyasında Allahu Teala'yı sıfatlarıyla, esmalarıyla tanıyabilmek, ona yaklaşabilmek, ona iman edebilmek. Aracınla yolculuk yaparken radyodan sana ileride kaza olduğuna dair bir haber gelse buna inanır ve yolunu değiştirirsin. Haber sana güvenilir bir kaynaktan geliyor ve senin görmediğin bir şey hakkında sana uyarı yapılıyor. Sen de güvenir ve ona göre hareket edersin. Bir şeye hükmetme, hesap etme önceden yapılır. Gördüğümde inanırım deme. Allahu Teala'yı da aynı şekilde görürsem inanırım deme. Zira kaza yaptıktan sonra frene basmak anlamsızdır. Sınav bittikten sonra işaretleme yapamazsın. İş işten geçtikten sonra bir anlamı kalmayacak. İmani yeis dediğimiz mesele bu aslında. İmani yeis diyoruz buna. Bu Firavun'un imanıdır ve geçersizdir. Bu dünyada hala nefes alabiliyorken, imkanımız varken 124 bin peygamber ve milyonlarca evliyanın bu en seçkin, dürüst, ahlaklı, güvenilir insanların yoluna katılalım ve kendimizi koruyalım. Din bir imtihandır, tekliftir. Elmaslarla kömürlerin ayrılmasını gerektirir. Sınavın amacı bilenlerle bilmeyenleri ayırmak olduğu gibi bu dünya imtihanı da inananlarla inanmayanlar, iyi ruhlarla kötü ruhları ayırmak üzerinedir. Allah herkese bizzat kendisini gösterip inandırabilir miydi, iman ettirebilir miydi? Evet. Ama hikmetine ters olurdu. Elmaslarla kömürler ayrılmaz. Ebu Bekir radıyallahu anh gibi iyi ruhlarla Ebu Cehil gibi kötü ruhlar bir kalırdı. Bu da mantıklı ve adaletli olmazdı. Kainattaki bu kadar delil, bu kadar ayet de aslında akla kapı açar. Ama insanın iradesini elinden almaz. Dileyen inanmamayı seçebilir, tercih edebilir. Ama delil dediğimiz mesele, kanıt dediğimiz mesele bir dedektif gibi. Bir dedektif görünenlerden, bilinenlerden, bilinmeyene ve görünmeyene gider ve kanıtları toplayarak gerçeğe ulaşmaya çalışır. Biz de bu kainatta dedektif hükmündeyiz aslında. Aklımızla, şuurumuzla bir şeyleri saptamaya, anlamlandırmaya ve gerçeğe yaklaşmaya çalışıyoruz. Maddeden manaya geçmeye çalışıyoruz. Bilinenden, görünenden, görünmeyene, bilinmeyene geçmeye çalışıyoruz. Sen de gerçekten sorguluyorsan, düşünüyorsan aklınla görmeye, kalbinle hissetmeye çalış. Bak sen de anlayacaksın. Sen de Allah'ı görür gibi yaşayabileceksin. Çünkü şahit olduğumuz bu alem Allahu Teala'yı işaret eden delillerle dolu. Akıl gözüne gösterir. Ama bu meseleyi aslında Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de çok net bir şekilde bizlere açıklamış. Kör olan gözler değil, sinelerdeki gönüllerdir demiş. Hac suresi 46. ayette. Yani biz de gönlümüzdeki, kalbimizdeki meseleyi ve sıkıntıyı çözmemiz gerekiyor. Ve sormamız gerekiyor. Bizi Allah'tan uzaklaştıran şey aslında ne?